Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yükselebilecek potansiyelli coinleri nasıl seçebiliriz? Altcoin seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Hangi altcoinler yükselebilecek, bunları nasıl buluyoruz, araştırıyoruz? Bu altcoin seçimlerini yaparken nelere dikkat ediyoruz? Bugünkü videomuzun konusu bu arkadaşlar. Bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz sizlerin yararınıza olacaktır. Eğitimsel bir video olacak. O yüzden dikkatle dinlemenizi ve izlemenizi tavsiye ederim. Bir önceki videomu izlemeyenler bu videodan sonra Bitcoin boğası ve halving döngüsü videomu izleyebilirler. Bu da eğitimsel bir videoydu. Bu videoyu izleyerek Bitcoin'deki beklentilerimizi, bu beklentiler dahilinde nasıl hareket etmemiz gerektiğini bu videoda görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise geçelim CoinMarketCap'e. MarketCap'e baktığımızda MarketCap değerimizin iki trilyon iki yüz kırk sekiz milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre yüzde kırk ikilerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise kırk dokuz bin dolardan işlem görüyor. Hemen kısa bir grafiğine göz atalım. Ondan sonra videomuzun içeriğine geçelim arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğine baktığımızda dalgalı bir yapının hakim olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde dalgalı ilerleme ihtimalinin olacağını görebiliyoruz arkadaşlar grafiğe ilk bakışta. Şu anda Bollinger Bandı'nın altında, bu bizim için bir artı ve M A C D'ye baktığımızda ise çizgilerin kesişim noktasında olduğunu, yani pozitif bölgeye geçme ihtimalinin yüksek olduğunu görebiliyoruz. Kısacası indikatörlerimize baktığımızda bir yükseliş gelme ihtimalinin olabileceğini, bu bölgeden tepki alabileceğini ve alacağı bu tepkiyle birlikte yükselişin gelme ihtimalinin olabileceğini görüyoruz. Eğer bu bölgelerden bir yükseliş gelirse tekrardan eski seviyelerine doğru gitme ihtimali olacaktır Bitcoin'de. Üçlü tepeyi görebilir arkadaşlar. Birinci tepe, ikinci tepe ve üçüncü tepe şeklinde bir tepe daha oluşturabilir Bitcoin. Eğer aşağı yönlü gitmeye devam ederse ve bu trend nereye kadar gider derseniz arkadaşlar güçlü bir destek noktamız var. kırk bine doğru inme ihtimali olacaktır kırk dokuz bin seviyesinden. Şu anda tepki bölgesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgeden tepki alırsa yukarı doğru gitme ihtimali olacaktır. elli üç bin beş yüz de bizim için çok önemli bir direnç noktasıdır. Eğer elli üç bin beş yüz direncini kolay bir şekilde geçebilirse ve üzerinde kalırsa yeni zirveler oldukça olası olacaktır Bitcoin'de. Şimdi ise geçelim videomuzun içeriğine arkadaşlar. Bitcoin iniyor, çıkıyor, çok dalgalı bir şekilde hareket ediyor. Bu piyasada kazanmak oldukça zordur. Bunu söyleyeyim. Çok tecrübeli insanlar bile bu piyasada oldukça zor kazanırlar arkadaşlar. Bizler kazanıyor muyuz? Elbette kazanmadığımız coinler de var. Bekliyoruz ama kazandıklarımızdan da karlarımızı cebimize koyuyoruz. Düşen piyasada bile yükseleni bulabiliyoruz. Peki bu yükseleni bulabilmemiz nasıl mümkün oluyor? Bu kanalı açtığımızdan beri sürekli yükselen coinleri nasıl bulabiliyoruz? Piyasa tersine gitse bile biz yükselebilecek coinleri nasıl keşfedebiliyoruz? Piyasa çok kötü terse giderken bizler yüzde yüz yaptık arkadaşlar V R coin'den. Bakın Twitter hesabımda da görebilirsiniz. Hatta grafiğini açtığımda da bütün coinler dibi görürken biz yüzde yüzü gerçekleştirdik. Yükselen nadir coinlerden, hatta ben ekrana baktığımda tek yükselen coin olarak gördüm.
V R coin arkadaşlar. Bunu da zaten yükseliş gelmeden bir iki gün önce sizlere belirtmiştim. Fırsat altcoin'lerde kaçıran üzülür videomda. Bu ve bu tarz coin'leri keşfetmeye devam ediyoruz ve keşfetmeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bilgimiz, tecrübemiz bunlara imkan veriyor. Sizler de beni takip ederseniz, kanalıma abone olursanız bu bilgilerden yararlanabilirsiniz. CoinMarketCap'e geri döndüğümde eğer bir altcoin keşfetmek istiyorsak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Dolaşımına, total supply'ine, hacmine ve sıralamasına, bunları oran orantısına. Eğer şu anda ben canlı canlı beş x potansiyelli, on x potansiyelli bir coin bulmak istiyorsam nasıl bulabilirim en kolay şekilde? Birincisi trendleri takip edeceksiniz. Trendi çok iyi bileceksiniz. İkincisi piyasada tecrübeli olacaksınız. En az üç beş yıl tecrübe edinmiş olacaksınız ki benim geçmişim çok daha fazla. Buna rağmen bazı konularda, bazı coinlerde hala kendimi yetersiz görüyorum. Sürekli kendimi geliştirmeye de devam ediyorum. O yüzden bu piyasada tecrübe en önemli şeydir arkadaşlar. Üçüncüsü ise FOMO'ya kapılmama. Hiçbir şekilde FOMO'ya kapılmayacaksınız. Sağdan soldan eğer bir coin duyarsanız o coin'den uzaklaşabilirsiniz. Veya eğer gerçekten aklınıza yatarsa çok detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Ama sağdan soldan dedikodu ile duyduğunuz coinlere kesinlikle yatırım yapmamayı kendinize prensip edinebilirsiniz. Eğer bunu başarabilirseniz sağdan soldan duyduklarınızla değil de trendi yakalayıp o trendle birlikte bir liste çıkartıp o listeler arasında coinleri eleye eleye yatırımlarınızı yaparsanız işte gerçek başarıya bu şekilde ulaşabilme ihtimaliniz olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu size zor gelebilir. Tecrübeyle birlikte ve uzun süre uğraşlarla birlikte çok basite indirgenecek bir şekilde bunları bulabilirsiniz arkadaşlar. Canlı canlı hemen birkaç coin keşfedelim hep birlikte. Hacim gelirse çok hızlı bir şekilde yükselebilecek bir coin bulmak istiyorsam yapmam gereken tek şey dolaşım arzını düşük coinler araştırmak. Dolaşım arzı düşük coinler çok güzel hacimlerle birlikte çok yüksek fiyatlara çıkabilme ihtimali olacaktır. Yani hızlı fiyatlanma potansiyeli olan coinlerdir dolaşımı düşük coinler. CoinMarketCap'te Circulation Supply kısmını görebilirsiniz. Buraya bir kere tıkladığınızda en yüksek, bir kez daha tıkladığınızda en düşükten en büyüğe doğru sıralar. Bu sıralamaya baktığımızda ise en düşük dolaşımdaki coinleri görebiliyoruz. İlk yüz içerisinden arkadaşlar. Şu anda ilk yüz coin'e bakıyorum ve yükselme potansiyeli de zaten hacim gelirse ilk yüz, ilk iki yüze gelecektir. Yani bu ilk iki yüz içerisinden araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Ben şu anda ilk yüz üzerinden araştırmalarımı yapıyorum. Herhangi bir yükseliş gelirse ve yüksek çaplı bir hacimle karşılaşırsak, yani boğa döngüsünün zirvesine doğru ilerlersek bir önceki anlatmış olduğum videodaki gibi güzel yükselebilecek coinler bu coinlerdir. Mayıs döngüsünde zirve yapmış, şu anda alım seviyesinde olan coinleri keşfetmeye çalışacağız. İlk önce Maker'a bir bakalım arkadaşlar. Ne seviyede? Maker'a baktığımızda ise evet beş yüz dolarlardan yükseliş gelmiş ve altı bin dolarlara kadar çıkmış. Oldukça güzel bir yükseliş sergilemiş. Peki ondan sonra ne yapmış? iki bin dört yüz dolardayız şu anda. iki bin dört yüz dolarlara kadar düşmüş. Önemli bir güçlü destek noktası burası ama iki bin dört yüz ile beş yüz arası bir uçurum olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bu coin'e girmek biraz tehlikeli olabilir. Çünkü piyasa tersine gitmeye devam ettiği sürece beş yüz dolarlara kadar inme ihtimali olacaktır. Oldukça da fazla bir süre bu beş yüz dolar seviyesinde durduğunu görebiliyoruz Maker'ın arkadaşlar. O yüzden bir süre izlemekte fayda var Maker'ı. Ama alınabilecek coinler hangisi diye sorarsanız hemen tekrardan bakıyoruz oran ve orantısına. Mesela Dash'i görebiliyoruz arkadaşlar. on milyon dolaşımdaymış. Şu anda yüz otuz altı dolardan işlem görüyor. Hemen girelim bir bakalım. Nisan ve Mayıs ayı gibi dört yüz dolarlara kadar çıktığını görebiliyoruz. Biz zaten ortalama yüz dolarlardan alımlarımızı gerçekleştirmiştik ve ondan sonra dört yüz beş yüz dolarlar civarında satışlarımızı gerçekleştirdik. Dash'te arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kazanç elde ettik bu coin'den. Peki bu coin'de tekrardan kazanç elde edebilir miyiz? Grafiğine baktığımızda ne durumdayız diye oldukça güzel bir seviyede olduğunu söyleyebilirim Dash'in arkadaşlar. Şu anda yüz otuz altı yüz otuz beş dolardan işlem görüyor ve destek bölgesinde olduğunu söyleyebilirim. Hemen sizler için alayım. Sizlerin de daha net görebilmesi için şu bölge oldukça güzel bir destek seviyesi arkadaşlar ve birinci alım dip bölgesi diyebiliriz bu bölge için. yüz otuz altı dolar, yüz otuz beş dolar Dash için oldukça güzel seviyelerdir. Yani ortalama yüz yirmi yüz otuz dolarlardan ilk alımlar gerçekleştirilebilir. Bu alımdan sonra düşeceği birinci alım bölgesinden alınır, ikinci alım bölgesinden alınır, bir kez daha düşerse üçüncü alım bölgesinden alınır ve ortalama aşağı çekilir arkadaşlar. Birinci alım bölgesinden alınır, aşağı düşmez, yukarı doğru gitmeye devam ederse gidebileceği bölge ise iki yüz elli dolarlar olacaktır. Eğer iki yüz elli dolarlara kadar çıkarsa ne olacaktır arkadaşlar? Bu bölgelere kadar çıkması durumunda yüzde yüzlük bir kar sizleri bekliyor demektir. Az önceki baktığımız Maker'la arasındaki farkı görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani yüz otuzdan düşeceği maksimum seksenler olabilir, doksanlar olabilir. Bunda da parçalı alımlar gerçekleştirilir. Yani yüzde otuz, yüzde kırklık bir düşüş belki sergileyebilir, belki sergilemez ama Maker iki bin dört yüzden beş yüze düşme olasılığı vardı. Dash'ta böyle bir durum şu anda grafiğe baktığımızda söz konusu gibi durmuyor. Yükselme potansiyeli var mı? Evet var. En küçük bir hacimle bile iki yüz elli doları görebilecek bir potansiyel ve yüzde yüz size verebilecek bir potansiyel. Bununla birlikte bu direnci de geçerse tekrardan dört yüz ve beş yüz dolarları görebilme ihtimali olacaktır Dash'in arkadaşlar. Aslında güzel bir coin olduğunu söyleyebiliriz şu anda alım olarak. Diyelim ki Dash düşmeye devam etti. Mesela yüz dolarlara kadar geri çekildi. yüzde otuz otuz beşlik, yüzde kırklık bir zarar gerçekleşti. Zaten biz Mayıs ayında yine yüz yüz yirmi dolar civarlarından alımlarımızı gerçekleştirerek ortalama dört yüz dolarlardan satışlarımızı gerçekleştirdik ve dört x şekilde bir kar elde ettik. Şimdi tekrardan aynı seviyelerden alım gerçekleştirirsek ve bir sonraki olası boğaya girdiğimizde Ve bu altcoin'lere de hacim geldiğinde tekrardan eski seviyelerine çıkması durumunda iki kez yararlanmış olacaksınız ve diyelim ki eğer boğa gelmedi, düşüş gerçekleşti. E zaten bir önceki Mayıs ayında sattığımız karla birlikte tekrardan almış olduğumuz bizi acıtmayacak kadar, yani canımızı acıtmayacak kadar yapmış olduğumuz alım sayesinde en kötüsü kardan zarar olacaktır arkadaşlar. O yüzden alımlarınızı da buna göre yapmanızı tavsiye ederim. Coinlere bakmaya devam ettiğimizde on iki milyon, on üç milyon bu coinlerin hepsini araştırmanızı tavsiye ederim. Az önceki benim baktığım gibi grafiklere bakarak kendinizi geliştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Tekrardan isterseniz hemen rastgele bir coin'e giriş yapalım. Decred'ı görebiliyoruz. Decred'a da tıkladığımızda hemen bakalım arkadaşlar alım seviyesinde mi diye. Decred'a baktığımızda bir düşüş trendinin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Bu düşüş trendiyle birlikte alım gerçekleştirilebilir mi? Hemen TradingView'e bakıyoruz. Trend takibi oldukça önemlidir arkadaşlar. Asla düşen trendten coin almamanız gerekiyor. Benim bazı videolarda size söylediğim şey vardır ya, takip listenizi alarak takip edin. Sizin de takip listenizi ekleyerek bu fiyatları takip etmeniz gerekir. Düşen trenddeki coinleri arkadaşlar. Gerçekten çok mükemmel seviyelerden yakalayabilirsiniz o zaman bu coinleri. Şimdi düşen bir trendimiz var. Bu düşen trendten alınmaz çünkü dibin dibi vardır. Yapmamız gereken tek şey alıp trendi takip etmek. Hemen şu şekilde bir trend takibi için trend çizgimizi çizeriz ve kırılım geldiğinde, eğer kırılım gelirse bu şekilde aşağı doğru gitmeye devam edebilir. Buradan sonra kırılım gelirse diyelim yetmiş beş dolar civarlarından bir kırılım geldi. O zaman ilk alımımızı gerçekleştiririz. Yükselmeye devam eder, gider, gider. Satım bölgesi burası olur. Yani yüz seksen dolarlar. İlk bölgemiz, ilk direncimiz, ilk güzel hedefimiz burası olacaktır arkadaşlar. yetmiş beş dolarlardan alırsınız, yüz yetmiş beş yüz seksen dolardan satarsınız. Çok güzel bir kar elde eder, cebinize koyarsınız. İşte bu takipleri yapmanız gerekiyor. Takip etmeniz gereken coinler arasında yerini alıyor Decred arkadaşlar. Çünkü eğer düşen bir trend varsa ve bu trendin kırılımı gerçekten sizin artık ilk alım seviyenizdir. Trend kırılımı ile birlikte tekrardan bir retest gelme olasılığı olur. Bu retest gelirse ikinci alım artık bunun tekrardan yükseliş geleceği anlamına gelir ve yükseliş devam eder arkadaşlar. CoinMarketCap'e giriş yaptığımızda N F T'ler, Metaverse'ler veya projeli coinlerin var olduğunu biliyorsunuz. Bazı zamanlar DeFi projeleri çok popüler olur, bazı zamanda N F T projeleri, bazı zamanlar ise Metaverse projeleri çok popüler olur arkadaşlar. Bu son birkaç ay içerisinde ise Metaverse projelerinin çok daha yoğun bir şekilde fiyatlandığını görebiliyoruz. Bu da bize Metaverse'ün aslında bir trend olduğunu gösterir. Güncel trendimiz neymiş arkadaşlar? Metaverse'müş. Yani aslında bu trendleri takip ederek de kazançlarınızı elde edebilirsiniz. Yeri geldi DeFi'lerden kazandık, yeri geldi N F T'lerden kazandık. Şimdi ise Metaverse'lerden kazanma zamanı ve kazanmaya da devam ediyoruz arkadaşlar. Bu birkaç aydır zaten çok güzel kazançlarımız oldu Metaverse projelerinden ve kazanmaya devam ediyoruz. Şimdi trend hala devam ettiği için Metaverse projelerine ağırlık vermenizde fayda var. Ama ben riski bölmek istiyorum. Mesela bir sepet oluşturacağım.
Hem projeli coinlerden hem de Metaverse coinlerden almak istiyorsam az önceki göstermiş olduğum coin bulma taktiğini uygulayabilirsiniz. Ondan sonra tekrardan Metaverse projelerini araştırabilirsiniz. Mesela iki üç tane projeli coinlerden, üç dört tane de Metaverse coinlerinden sepet yaparak boğanın zirvesini bekleme ihtimaliniz de olabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Öncelikle Google'dan CoinGecko'ya geçiş yapın arkadaşlar. CoinMarketCap'in bir benzeri olduğunu söyleyebilirim. Burada kategorilendirmeler var. Bu kategorilendirmelerden faydalanarak bu coinleri keşfedeceğiz ve bu coinlerdeki araştırmalarımızı yapacağız. Şimdi coinler kısmına geldiğinizde kategoriler kısmını görebiliyorsunuz. Tıkladığımızda ise burada birçok kategoriyi görebilirsiniz arkadaşlar. Ekosistemlerden tutun trendlere kadar görebiliyoruz. Meme coinlerden, GameFi'lere, Metaverse'lerden, Play to Earn'lere kadar birçok coin ve kategori olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Metaverse bizim şu anda trendimiz Metaverse olduğu için Metaverse kısmına tıklıyoruz. Yani kategorisine tıklıyoruz arkadaşlar. Hacmi en büyükten en küçüğe doğru sıralandığını görebiliyoruz arkadaşlar Metaverse coinlerini bu kategoride. Buradaki projeleri teker teker inceleyerek aklınıza yatan olursa hacimlerine, değerlerine, dolaşımlarına, total supply'lerine bakarak, oran ve orantılarına bakarak keşiflerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden zaten birçok projeyi keşfettik. Altcoin sepetlerimizde yer verdik ve kazançlarımızı da elde ettik. Sandbox olsun, Decentraland olsun bu ve bu tarz coinleri çok güzel yerlerden yakalayıp oldukça güzel fiyatlardan da satabildik. Diyelim ki fiyatlanmamış ama fiyatlanma potansiyeli olan bir coin arıyorum. Hacmi de ortalamalarda olsun istiyorum. Baktığımda ise en üstün birkaç altına bakabilirsiniz ve U F A Gaming'e giriyoruz mesela arkadaşlar. Hemen bakalım, analizi önümüze açılsın. otuz günlük grafiğine baktığımızda ise tepe noktasından bir düşüş trendinde olduğunu görebiliyoruz. Hemen doksan günlüğüne bakalım. doksan günlükte ise destek bölgesine kadar düştüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Yani düşüş trendi desteğe kadar inmiş durumda. Alım seviyesinde mi? Evet, az önceki Dash grafiğinde de gösterdiğim gibi alım seviyesi gibi gözüküyor bu seviyeler. Eğer buradan bir düşüş gelirse bir sonraki düşeceği nokta ise sıfır nokta dört sıfır on üçler on beşler olacaktır arkadaşlar. Yani dibin dibi gelirse on beşlere kadar düşme ihtimali var buradaki seviyeye kadar. Burası da sizin ikinci alım bölgeniz olur. Buradaki destekten girişim yaparım. Oldukça güzel çalıştığını görebilirsiniz. Bu desteğin daha önceden birkaç defa sekmiş. Buradan sektiğini görebiliyoruz ve ikinci defa sektiğini yine görebiliyoruz. Yine gelip üçüncü defa sekip tepe yaptığını görebiliyoruz. Buradan tekrardan aynı seviyeye düşüp tekrar sektiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan aynı desteğe kadar inmiş olduğunu şu anda görüyoruz. Bu da bizim için bir alım bölgesi olduğu anlamına gelir aslında. Piyasalarına baktığımızda hangi borsalarda yer alıyor diye M X C borsasında yer aldığını görebilirsiniz bu coin'in. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında M X C borsasının linkine ulaşabileceksiniz. Referans linkte kayıt olmanız durumunda alım ve satım işlemlerinizde komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Şimdi ise Metaverse kategorisinde, yani trend olan Metaverse kategorisinde bir başka yükselme potansiyeli olan M X C borsasında yer alan coinlerden birini daha incelemeye geçelim arkadaşlar. O da Starlink. Starlink'e tıkladığımızda öncelikle grafiğini inceleyeceğiz. Hemen balıklama atlamayacağız. Bakacağız dört sıfır dörtlerdeymiş, aa bol sıfırlı, ben buna yatırım yapıyorum gibi bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Öncelikle grafiğine bakacaksınız. Maksimumuna baktığınızda ne seviyede olduğunu çok iyi görebilirsiniz. Ondan sonra otuz günlüğüne bakın. otuz günlüğüne baktığınızda bir düşüş trendinde olduğunu görebiliyorsunuz ve doksan günlüğüne bakın. doksan günlükte de hangi seviyedeyiz bunu da net bir şekilde görebileceksiniz ve doksan günlükte de tekrardan destek bölgesinde ve ilk alım bölgesine kadar, tepe noktasında ilk alım bölgesine kadar düştüğünü görebilirsiniz doksan günlükte baktığımızda. Maksimumda baktığımızda hangi bölgede olduğumuzu görüyoruz. Yani hangi seviyede olduğumuzu tüm grafik üzerinden görüyoruz. otuz günlüğe baktığımızda trendimizi belirliyoruz. doksan günlüğe baktığımızda alım bölgesinde miyiz, değil miyiz bunu anlamaya çalışıyoruz. İlk alımımızı bu güçlü destekten yaptığımızda eğer aşağı yönlü bir düşüş gelirse dört sıfır on beşlere kadar, on altılara kadar düşeceğini görebiliyorsunuz. Yani bir uçurumun olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden alımlarınızı parçalı ve canınızı acıtmayacak şekilde yapmanız gerekiyor. Ama bu seviyeden bir yükseliş gelirse tepe bölgesine kadar da yüzde yüz yapacağını yine görebiliyoruz. Yani çok kritik bir seviyede arkadaşlar, düşerse dört sıfır ikilere, çıkarsa dört sıfır sekizlere kadar çıkabileceğini görebiliyoruz. Düşerse büyük kayıp, çıkarsa güzel kazanç gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ikinci alım bölgesine de bütçeniz olması gerekiyor. Eğer bu seviyelere düşerse ortalamayı çok güzel düşürebilirsiniz bu seviyelerden arkadaşlar. Tekrardan buradan çıkması durumunda zaten kar basmaya devam edecektir. Eğer eski seviyesine ulaşırsa da tepe noktasında satışlarınızı gerçekleştirseniz bile yüzde yüzlük bir kazanç elde edebileceksiniz bu coin'de. Sizlerin de takip ettiği coin'ler varsa bu şekilde hem trend takibi hem de analizlerinize baktığınızda yükselme potansiyeli olan coin'ler varsa yazmanızı tavsiye ederim. Yazarsanız hep birlikte inceleme şansımız olabilir. Bu videoyu teknik bir konu olduğu için elimden geldiğince basite indirgeyerek anlatmaya çalıştım sizler için. Eğer bazı kısımlarda anlamadığınız yerler olduysa yine bu videonun altında sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.